Herkese yeniden, herkese yeniden merhabalar. Şimdi Toca Life Sahil Villası evinin neredeyse son odasındayız. Bir balkon kaldı. Ee, bir de yatak odası. Buraya yatak odası yaparım herhalde. Bir de işte banyonun son birkaç detayı. Buradan bir şey koyayım. Ha, bunu koyalım. Unutuyordum. Çöp kutusunu şöyle koyalım. Böyle oldu, tamam. Şimdi buraya ne koyabiliriz acaba? Buraya da bunu koyalım. Aa, konulmuyor. Büyük geldi herhalde. Büyük gelmiş. Çöp kutusuna atıyorum, gitmiyor ya. Tamam. Buraya da diş macunu koyalım. Dört tane yeter. Buraya da az önce koyduğumuz şeyden koyalım. Dokuz tane koyacağım. Çünkü e, deniz kabukları vardı ya, onlardan da koymak istiyorum üstlerine. Böyle. Hepsinden üç tane koydum. İlk dokuz tane koymuştum ya. Zaten ancak dokuz tane sığıyordu buraya. Şimdi bunu koysak ne olur? Şaka yapıyorum tabii ki. Ee, buraya buraya hmm, aa şey koymadık. Hmm, pas pas. Buraya koyalım. En küçük olanı buydu. Ne yapabilirim? Bunu da paspas olarak yaptık. Belki de paspastır gerçekten. Neyse, şuraya şimdi şunu koyalım. Bu halıyı. Buraya tüm temizlik malzemelerini koyacağız artık. Ne varsa ne yoksa. Bunu koyacağız. Bundan iki tane koyalım. Ama önce buraya bir dolap mı koysak acaba? <laughs> Böyle dolap değil. Böyle dolap.
İşte böyle. Temizlik malzemelerine geri dönelim. Ütüyü de koyalım. Tamamdır. Şunu tekrar koyalım. Koyalım. Bir de bunu koyalım. Şimdi oldu. Bakalım nasıl. Güzel. Şimdi burayı da küçük çocuğun odası yapacağız. Hangi çocuk göstereyim hemen. Bu. Bu arada size önceki videolarımda burayı Kassay'ın e, evi yapma, yapmak istediğimi söylemiştim ama burası Kassay'ın evi olmasın. Fikrimi değiştirdim. Bu arada ben size bur bu, e, buranın kimin evi olacağını tanıtmadım. Aa, Kassay. Aa, hala bende mi onlar? İyiymiş ya. <laughs> Neyse. Bu, bu evde yaşayan aile. Bu anne. E, bu kız çocuk. Bu liseye gidiyor. Bu baba. Bu da e, küçük çocuk. Erkek çocuk. O da ama okuluna gidiyor. Aralarında çok fark var yalnız. Buraya erkek çocuğa yatak koyalım. Erkek çocuk... Ha, dolap koyalım. Ya da bu dolabı koymayalım. Neredeydi o? Şunu koyalım. Buraya da komodin koyalım. Çok da yüksekte olmasın, düşer falan. Heh, bu yükseklik iyi bence. Altına biz yine de ama halı koyalım bir tane. Düşse de yumuşak düşsün. Ya da gerek yok ya. Düşse ne olacak yani.
Buraya da çiçek koyalım. Tam bir çocuk odası oluyor ya. Oyuncak koymayı asla unutmayalım. Asla. Hiç olmaz. E dediğim gibi oyuncak koymayı neden unutmuyoruz? Çocuklar oyuncakları aşırı sever. Şimdi ayıcık ve ağaç oyuncağı. Ne alaka bilmiyorum ama kalsın, ne olacak? Aa, çocuğun basketbol topu olsun mu? Olsun bence. Buraya neden girdim ben? Çocuğun odasında <laughs> televizyon olsun. Olmasın, olmasın. Gerek yok. Masası olsun mu? Ya da gerek yok ya. Zaten çocuklara koyacak çok da bir şey yok. Ya da arıyı koyalım ya şuraya. Arı, kelebek, at. Tüm hayvanlar burada. Başka ne koyabiliriz? Aklıma bir fikir geldi. Yok, buraya sığmıyormuş. Oraya sadece bebekler girebiliyor. Geri koyalım seni. Tamam. Ne kadar da <laughs> yatak varmış yalnız. En şanslısı o. Balkonda. Aslında belki de balkondan düşebilir. Ama ne olacak ya? Bir sürü bir sürü bir sürü kitap okusun. Kitap okumayı çok seven bir çocuk olsun. Ablası kitap okumayı sevmiyor. Çocuk seviyor. Yok artık. Aslında olabilir. Fikrimi değiştiriyorum. Anaokuluna gitmesin. İlkokuluna gitsin. İlkokula gidenler okumayı bilir yani. Anaokuluna gidenler yok. Evet, ilkokula gitsin daha mantıklı. Bunu da koyalım.
Ay bir türlü koyamadım ya. Ama neyse böyle dursun, ne olacak? Onun da kendi günlüğü var. Ne muhteşem. Ay günlüğü de şöyle koyalım, ne olacak? Aman. Şöyle şurada dursun. Kim okuyacak yani günlüğünü? Okur aslında. Gıcık biri okur. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.